Nar ekşisi. Bakalım nasıl geçecek. Meraklıyım. Yapacağız inşallah.
Anne ya geçmezse?
Kızım diyor Belinda'nın geçirmeyeceği şey var mı ya? Önce kafasını alayım.
Geçmez.
Emin misin?
Şiredir hepsi. Hepsi.
İşte böyle. Şimdi leke çıkarıcı spreyimizi sıkıyoruz.
Evet geçiyor. Hadi sen götür, ben geliyorum.
Kızım tabii ki de geçiyor bak.
Ay geçti.
Demek ki neymiş kızım? Yaşasın diyor Belinda.
Anne o bezi nereden aldın dedi?
Bu yeni çıkan ürünümüz kızım.
Ne?
Bu yeni çıkan ürünümüzdür. Ve tertemiz oldu işte. Her zaman ne diyoruz? İyi ki diyor Belinda.